Yer altındaki böceklere mücadelede şu andaki yaptığımız zınzırak diye bildiğimiz bir bitki. Onların tohumundan yapıyoruz. Dara burnu dediğimiz böcekler ve iri tırtıllar. Onlar için hazırlıyoruz. Güzelce kırdıktan sonra bir kaşık Arap sabunu ekleyip üstüne de çeşme suyu ekliyoruz. Bunu 20 gün olarak belirteceğim bekletmesi için. Ama karanlık bir yerde, güneşli bir yerde bekletmiyoruz. Karıştırmıyoruz. Tamamen kapağını da kapatmıyoruz. Bezle kapatabiliriz veya delip de kapatabiliriz kapağını. 20 gün sonra 6 ay boyunca kullanabiliriz.